Vallahi bir şey diyeyim mi? Picklerimiz güzel gözüküyor ha şöyle. Sadece mid Lee Sin gösteriyor, biraz sıkıntı gibi. Jungle bırakmadık ya, kudurdu galiba çocuk. Kimin ürününü çalalım? Kimmiş acaba? Tamam, klasik ya ürünler zaten. Ben yaparım şimdi. Şunu alayım, elle yaparız.
Moon is rising.
Şöyle mi giriyorlar? Ha, bot şeye girmişler, pardon. Tamam. Karşının iyi mi? Olsun ya, bir şey olmaz. Ben çarı denemek istiyorum zaten. Çok beceremiyorum bunu. Biraz öğrenek. Kaybediyoruz zaten. Madem Diana oynayayım. Ben Discord'dan düşmüşüm ya. O kadar konuşmadık ki. Mute'lanmış Discord. Rumble Jungle da iyi ya. Oynuyoruz Rumble Jungle'ı. Güzel. Bot lane kill almış. Soraka'nın Exhaust'u, Jinx'in Cleanse'i yokmuş. Tamam, güzel. Nice. Var mı yapacağım ya? dört olana kadar. Gerek yok. Ölmemişim. Ölmüş. Güzel. Nice. Soraka'ya girelim ya. Oo, çok güzelsin lan. Güzel. Nice. Ölmese bari ya. Aha. Ejder alıyor çocuk. Ejder alıyor. Öyle bir şey yok kankam ya. Öyle bir şey yok ya. Crystal var burada. Ayağını denk al. Nice. Ward varmış orada. Okey. Şuraya girersem <clears throat> bir tık riskli ama alacağım ya. Ver onu bana kanka. Teşekkürler. Hmm.
Kolay atalım ya kalırsa.
Dusk approaches.
Ultim de var, flash'ım da var. Ölmeyiz herhalde ya. Çok kötü oyun. Abi midde kanka ölmüyor. Tamam, bizim Blue'yu alsın, önemli. Ben tanklarım burayı bu arada. Ah be. Ben tanklayabilirdim aslında bir tık. Hmm, Thresh bayağı hızlı aslında yetişiyormuş. Oha, ne vurdum lan arkaya? Ultim o kadar vuruyor mu benim?
Be heard.
Ejder çıkacak. Hmm, burada Jinx.
No false light.
Ben de intledim ya. Neyse. Anti. Q tutmadı mı? Ha, ikinci Q'yu tutturamadım zaten kaçarken. Ya da yok, Soraka heal mı attı bilmiyorum ki. Soraka heal atmıştır, gelmişti zaten ya. Tuttum onu da görmedim açıkçası da. Neyse, bir daha trollemeyiz, sıkıntı olmaz. Bunları bir daha kesek de bunları kesmenin önemi var mı tam emin değilim bu arada. Çok emin değilim o konuda. Sen bas ona kanka. Sen bas, sen bas. Hmm. Ah, vision'ım olsa. Okay. Buradan mı kaçacak? Aha, basmadı. Might'ımı önüne geçersem köyü açamazsa. E, öldün kanka. Onu bırakabilir. Gerçi bırakmasın ya, ben çok güçlüyüm zaten de. Diana O T P olmamız var gibi. Hoşuma gitti Char. Geç bile kalmışız oynamak için. Nasıl bir kesek, bayağıdır gidip kesmiyoruz onu. Bayağıdır kesmedik ya çocuğu. Bir unutmuştur arkadaşlar, özlemiştir o bizi şimdi. Bizi bir özlemiştir ya, özlem giderelim onunla. Ama beni gördü, dive atacak, o yüzden öleceğini anladı. Diyeceğim, aim neden? Özlem gidermeyelim kanka, o neymiş? Ben, ben köyü tutturamadım galiba. Köyü tutturamadım, ikinci köy gelmedi. Bu neymiş ya arkadaşlar? Essence Reaver almış çocuk. Geliyorum kanka. Hmm. Belki şurada şunu keserim.
Ha, flash gitti ama olsun. Koşayım oraya. Bizim Thresh hemen ölmez ya bu arada. O da o da artık yani itemleri falan var. Ölmez o çocuk. Okay. Tamam, bunlar F F, F F kokusu geldi bana. F F verirler şimdi. Şuraya bakalım. Tamam. Atlamıyormuş. Acaba dedim bir ara var mıdır atlayacak ama yokmuş. Ya da var, ben bilmiyorum. Dur dur. Geliyorum. Ay ne tek attık ona var ya. Bak be oğlum, niye gösterdin kendini? Ah be. Aha, ölümün kucağına geliyor ama hiçbir şeyden haberi yok çocuğun. Melih Hunter. Melih Hunter'ı hunterladık şimdi. Melih Hunter oldu ya bir anda. Aha, Kassadin geliyor bana. Ben kaçarımız var mı arkadaşlar ya? Yok değil mi? Yok. Tamam, Baron aldı takım. Öyle diyelim, Baron aldılar. Karakter kayıtlanıyor çünkü bir yerde. Ultiye multiye gitsin ya, onunla mı uğraşacağım? Ama çok da boş bırakmamak lazım. Kuleleri yok edebilir. What? Oo. Bir dakika. Sana yardım edemem de kanka. Oo, tek attı çocuk. Belki Jinx'i keserim yolda. Ha, şu, keserim Jinx'i. Ha, içeride Vision mı var? Okay. Flashlamak istemiyorum da. Flashlamak gerekiyormuş arkadaşlar. Bu ne lanet bir şey ya. Yapışıyor, bırakmıyor çocuk peşimizi. Geliyorum. Tamam, Kassadin bot da güzel. Burada bitirmemiz lazım oyunu.
Lan lantern vardı ya. Of, fena trollüyoruz kankalar. Lanterne basmak yerine gittim Zhonya bastım. Görmedim lanterni. Kai'Sa'yı tek bırakmamamız lazım. C'yi düşse bile işimize gelmiyor hiç. Buna başlamamız lazım. Bunun T P atması gerekiyor çünkü. Tamam. Baron'u almış ama önemli değil bence o kadar. Oyun bitti zaten. Bazı durumlarda arkadaşlar galiba Q atmaya gerek yok ya. Ben onu yanlış yapıyorum, onu fark ettim. Sadece E atmak da okey. İlla Q'nun resetlenmesine gerek yok galiba. Hı. İyi, güzel. Oha.